Eğer on on beş günün içinde bu yolu buralarına ilgilenmezlerse üç köy toplanacak, bu yolu yerikte kapatacağız. Kepçeler getirecek bu yola, toprak yıkacağız, geri yolumuzu yapacağız.
Aynen doğru. Aynen.
Gelirlerse gelsinler, gelmezlerse gelmesinler.
Aynen. Aynen.
on beş günün içinde buraya eğer gelmezlerse bu yolu kepçe getirip kapatacağız.
Aynen.
Ha, milletvekilleri haber şey yapmıyorlar, belediye başkanları cevap vermiyorlar. İl başkanları cevap vermiyorlar. Yani bu köyde yüzde doksan gene buralarda yüzde doksan AK, AK Parti'ye oy çıkmış.
Yüzde yüz ne
Ha. Yani bu kadar mı yani bu milletten vazgeçmişler?
Yolun açılışını engelleyecek.
Yani açılıştan gelecek bu yolu da tekrar taşla, toprakla dolduracağız.
Hiç yolu yok.
Ya gerekirse vermezdik ya.
Gelsinler.
AK Parti'de vermezdik.
Aynen, teşekkür.
Bugün bir senedir bu yolumuz kapalı. Karşıyaka, Şahnahan Karşıyaka'dayız. Mağduruz. Mahallemizin yolu yoktur. Çevre yolunda, Sivas yolunda dönük. Tali yol, ana yolda dönük. Orada bir kaza olsa bunun sorumlusu kim olacak? Yetkililer arayıp cevap vermiyorlar. Burayla ilgilenen yok. Milletvekilimize söyledik, belediye başkanımıza söyledik. Yapılacak dedi, yapılmadı. Yani bunun nasıl illa yani bu yolu taşla, toprakla geri doldurmamız mı lazım? Yani milleti niye böyle kötülüğe şey yapıyorlar, teşvik ediyorlar? Bunu derhal yapılması. Mağduruk.
Ben Şahnahan Muhtarı Mehmet Şimşek. Şimdi bu yolumuz yılların yolu, yani bugün de yüz yıllık bir yol. Bu yolu yaptıkları zaman burayı kestiler. Diyor ki muhtarım biz yapacağız bu yolu. Ha yaptık, ha yapacağız, ha yaptık, yapacağız. Şimdi millet mağdur. Millet şurada beş yüz metre geleceğine üç dört kilometre yol yapıyor ki aynen buraya gele. Bir an için bu yolun yapılmasını arz ve talep ediyor. Yazıktır. Halka yazık, eziyet yapmasınlar. Bak görürsün halk hep mağdur. dört kilometre yapıyor ki yola gire. Aynı yola gele yani. Bunun için bu yolun bir an önce yapılmasını karayollarına söylüyoruz bunu. Bir an önce yapılması.
Tepeköy Mahalle Muhtarı bugün burada malum e, yolumuzun çevre, kuzey çevre yolunun kesiştiği bölgede kapatılmıştır. Biz burada e, kuzey çevre yolunun geçişine, trafiğin rahatlamasına karşı değiliz. Çok güzel bir hizmet ama burada kaş, kaş yapalım derken göz çıkarıyorlar. Burada üç köyün ortak kullanım yolu kapatıldı ve millet mağdur. Tepeköy, Topraktepe, Sütlüce, Şahnahan, Karşıyaka yolumuz kapatıldı. Sivas yolunda millet ters yönden giriyor ve Allah muhafaza bir kaza olursa bunun sorumluluğunu kim verecek, cezasını kim çekecek? Ee, büyük bir e, şey olur burada. Ee, bir an önce burada üst geçit köprümüzün yapılıp milletin mağduriyetini giderilmesini istiyoruz.